Cumhuriyet bir ülkenin damarıdır. Şayet bir gün kesilirse bu damar, yürek atmaz olur. Cumhuriyet bu ülkenin bağımsızlık savaşıydı. Kim adım atarsa atsın art niyetle, bir vatanın ölümsüzlüğünün ilk adımıydı. Her fotoğrafı konuşur bir liderdi Atatürk. Her fotoğraftan anlardın bağımsızlık nasıl yazılır bir tarihe. Bu ülkenin her bir taşına, her bir toprağına işlenmişti dolu dolu yaşamak. Gözlerinde özgürlüğün kusursuz mavisi. Kendine cumhuriyeti garda almış, bağımsızlığı ve millet duygusunu atasından öğrenmiş bir genç olarak söylemek isterim ki, bu vatan bir yaşamak şahsiyeti. Bugünün tutsaklığına hapsolmuş bir özgürlük meselesi. Cumhuriyet damarlarımıza işlenmiş bir direniş davası. Ne mutlu ki bugün bu haklı davamızda yalnız değiliz. İçimizde hala özgürlük kırıntıları taşıyan, taşın altına elini koymayı bugün bile esirgemeyenler var. Yalnızca bedeni susturulur bir ülkenin, yalnızca diline kilit vurulur. Oysa bu ülke Türkiye Cumhuriyeti. Bu topraklar şehit kanıyla denizleri de bürüdü. Allah'ın adıyla göğsünde sevdiğinin resmi, elinde al kırmızısı Türk bayrağını sancağa diktiği an masmavi göğünü de. Bu topraklar, bu yollar nice şehidini ölümsüz kıldı. Bundan böyle özgürlük bizim davamız. Zalimlerin köşe başlarında, toprağımızın üstünde bizi ölü kıldıkları bu vatan bizim esaretimizdir. Gerekirse bu yolun sonunda kalbimizi söker atarız. Zira ikbal ve iktidar uğruna Cumhuriyet topraklarına ihanet etmektense şerefli ve mazlum bir şehit olmayı yeğleriz. Cumhuriyet toprakları değil bu ülkenin, tüm cihanın görüp görebileceği şeref ve kahramanlık destanıdır. Onu okumanın ve anlamanın ilk ve temel yolu kanındaki Türklük şehadetidir. Bu yolda son nefesime dek şehadet ederim ki yolum Cumhuriyet yoludur. Yaş 42. Atam yarın Cumhuriyeti koruyacak. Ne mutlu Türk'üm diyene.